Şimdi Bitcoin yüz on bine gelecek mi? Bitcoin yüz on bin olacak mı sorusunun cevabını vereceğiz. Bu videoda Bitcoin'in yüz on bin gelme ihtimalini ve gelme zamanını konuşacağız sizlerle beraber. Eğer gelme ihtimali varsa arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce ilk önce bir videoyu beğeni alalım işin başından. Çünkü bu video gerçekten çok sizler için önemli bir video. Videoyu beğendik mi? Şimdi bir kanala abone de olalım. Kanala abone olduktan sonra o bir o bildirimler zilini de açık tutalım ki ben video paylaştığım zaman veya yayın yapacağım zaman direkt size bildirim gitsin. Bunlar hallolduktan sonra geçiyoruz videomuza. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında güzel bir yükseliş hamlesi gördük. Son hareketle beraber Bitcoin güzel bir yükseldi. Yeni bir A T H tazeledi. Peki Bitcoin ileri vadede bir sonraki hamlede neleri yapacak? Hangi yönde bir hareketlilik gösterecek? Buna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar şimdi beklentimiz, açıkçası benim beklentim kısa vade değil de uzun vadede Bitcoin'in tekrardan bir yüz on bine test etmesi. Yani yakın zamanda. Bu nasıl olacak ve niye böyle düşünüyorum? Arkadaşlar Bitcoin tarafında destek bandımız var. Trend olarak bir yükselen trendimiz var. Bu trendten en son biz yüz bin dolar bandından iğneyi saymazsak iğne doksan sekiz bin bir tepki aldık. Ve bunun üstüne iki kere A T H yaptık. yüz yirmi dört binlere ilk A T H'ımız yüz yirmi üç binlere. Sonrasında yeni bir düşük dip yaptık. Aşağı yönlü bir dip yaptık. yüz on binlere eski tepe seviyesine bir dip geldi. Daha sonrasında yine bir A T H tazeledi geldi yüz yirmi dört binlere. Oradan yeni bir dip geldi ve trend teması geldi. yüz yedi binlere düştük. Buradan tekrardan bir tane ara yükseliş, tekrardan bir düşüş ve akabinde yeni bir A T H. Son A T H'ımızı bize gösterdiler ve yüz yirmi beş binlere, yüz yirmi altı binlere geldik. Şimdi Bitcoin tarafında günlük bazda bir akümülasyon oluşturuyoruz. Bir git geldi bir günlük mumlar görüyoruz burada. Muhtemelen bugün videoyu ben çekene kadar da fiyat belki bir hareketlenmiş olur. Bugün içinde tekrardan fiyatta bir yükseliş göreceğiz. Bu hamleyle beraber Bitcoin tarafında bir yüz yirmi dört bin, yüz yirmi dört bin altı yüz lira doğru bir hamle görmemiz mümkün. Bunu gördükten sonra benim beklentim gelecek hafta ilerleyen zamanlarda Bitcoin'de tekrardan bir yüz on bin düşüşü. yüz on bin düşüşü beklememin sebebi Bitcoin'de alt likidite hala duruyor. Bu alt likiditenin temizlenmesi gerek. Ve döngüsel olarak bakarsak her A T H seviyesi geldiğinde bir dibe gitmiş. Grafik soğumuş ve her A T H seviyesi geldiğinde grafik bir satış yemiş ve soğumuş. Stok R S I'da da baktığımız zaman bu durum aynı. Her A T H seviyesiyle yeni bir dip gelmiş. Şu anki A T H seviyesiyle de şu an açılan short pozisyonlar likidite edildi ve temizlendi. Ama alt likidite hala duruyor ve piyasa hala FOMO'lanmış durumda. Hala yükseliş baskısı piyasada fazla. Bu yüzden ki yükselişe inanmayanları da bu son hareketle beraber bir inandıracaklar. Ve akabinde fiyat tekrardan yüz on bin likiditesini almaya düşecektir. Benim beklentim bu arkadaşlar. Günlük bazda grafikte görüntü bu şekilde. Bunu bir haftalık grafiğe de geçirdiğimiz zaman haftalık grafikte de bakarsak her defasında bu trende gelmiş, temas etmiş, tekrardan tepki almışız. Ve son bir tane bu yüz on bin likiditesine bir temasımız gerekiyor. Bu temasla beraber fiyatın yükseliş yönünde gideceğini düşünüyorum. Son bu yüz on bin likidite alımı bence fiyatın son bir düşüş olacaktır ve buradan piyasa hareketliliğine başlayacağını düşünüyorum. Bu Bitcoin tarafındaydı. Buna U S D dominans tarafında da bakarsak U S D dominans tarafında da bir minör trendimiz vardı. Bu trendin altına bir türlü salmıyor kendini. Şu an Bitcoin'de oluşan grafiğin tam tersi burada oluşmuş. U S D dominans tarafında bugünlük bazda bir geri çekilme görebiliriz ama genel olarak bu trendin üstünde kaldığı sürece tekrardan U S D dominansının dört altmış beşlere kadar bir yükseliş yaşamasını bekliyorum. Bu dört altmış beşler likidite ile beraber aynı zamanda M A iki yüz bildiğimiz gibi trend indikatörünün temas noktasıdır. Fiyatın buralara kadar bir yükseliş yapıp buralardan tekrardan bir geri çekilme olasılığı yüksek ve burada aynı zamanda baktığımız zaman, e, R S I, Stoch R S I'da baktığımız zaman diplerden bir alım emri gelmiş market cap U S D dominansı için. Bunun tam tersi az önce Bitcoin grafiğinde de gördük. Bakın Bitcoin grafiğinde de tam tersi satış emri gelmiş. Yani soyumaya gidiyor R S I, Stoch R S I. Aynı zamanda burada da baktığımız zaman Bitcoin tarafında da yüz on bin düşüşü M A iki yüz indikatörüne tekrardan bir retest hamlesi olarak kalacak. İki grafik birbirinin tam tersi hareket ediyor. Yani bu grafikler zaten birbirine zıttır ve bunların hareketliliğini birbirine bakarak tahmin ediyoruz. Bunun üzerine altcoin'ler için genel konuşacağımız Bitcoin dominansı arkadaşlar. Bitcoin dominansı da bu yeşille çizdiğim kutulu bölge elli dokuz seviyesi, elli dokuz elliler çok önemli direnç bölgesiydi ve fiyat bir türlü burayı bırakmıyor. Yani durmadan burayı test etmeye devam ediyor. Muhtemeldir ki bu hamleyle beraber burayı kıracaktır ve kırmasıyla beraber Bitcoin dominansında benim altmış bir altmış seviyelerine kadar bir yükseliş beklentim var. altmış bir altmış seviyelerine kadar buradaki order block'a kadar bir yükseliş yapıp bu boşluğu doldurmasını bekliyorum Bitcoin dominansının ki bu da zaten yine M A iki yüz trend indikatörüne bir retest hamlesi olacaktır. Ve bunun üstüne altın tarafındaki yükseliş hala devam ediyor arkadaşlar. Altın tarafı bir türlü soymaya gitmiyor. Altın tarafında şu an düşüş için yani konuşacağımız bir senaryo yok. Çünkü altın tarafında oluşan bir direnç yok. Yani bir direnç bandı yok ki orayı baz alalım. Önü boş. Altın tarafında şu an dört bin dört bin beş yüz lira kadar önü açık yükseliş hamlesi, yani rahat gidebilir. Ama düşüş durumunda, yani alım için bir uygun bölge durumunda bizim üç bin dört yüz altmışları takip etmemiz gerekiyor. Bu kırmızılı bölge. Bura altın için geri çekilmelerde güzel alım bölgesi, güzel değerlendirme bölgesi olacaktır. Ki zaten bu altının galiba şu an için düşüşü birazcık olası gözükmüyor. Bir de savaş, barış olayları altında etki edecek diye konuşuluyor ama bu çok fazla etki etmiyor. Baktığımız zaman altın tarafında birinci Dünya Savaşı, ikinci Dünya Savaşı'nda çok büyük hareketlilikler hiç görmedik. Altın yataylığını korumuş o dönemlerde de. Yani savaş olayları altın tarafında çok fazla etki etmiyor. Bu bir kalıp olarak oluşturulmuş, savaş varsa altın yükselecek, barış olursa düşecek ama tam tersi ikinci, birinci Dünya Savaşlarında altında hiçbir hareketlilik olmadı. O yüzden altın tarafında da şu an için bu savaş olayları çok fazla etki etmeyecek. Buradan FOMOlanıp elinizdeki malları boşaltmayın. Çünkü ben böyle baktığım zaman hala biraz daha yürüyeceğini düşünüyorum altının. Yani dört bin, dört bin iki yüz, dört bin beş yüz aralığına altının bir fiyatlanma ihtimali bulunmakta arkadaşlar. Genel dünya piyasalarına baktığımız zaman da S and P, Nasdaq tarafı. S and P hala yükselişini devam ettiriyor. S and P'de Neredeyse dört bin sekiz yüz, yani iki bin yirmi beşin Nisan ayında başlayan bir yükseliş dalgası var ve hala devam ediyor. S and P tarafı aynı zamanda Nasdaq tarafında da bu olay böyle. Büyük bir soğumaya, büyük bir satışa gidecekler ve bunların satışı çok sert geliyor. Baktığımız zaman burada da dönemsel olarak güzel bir yükseliş başlatmış. Ara düzeltmesi ufak olsa bile güzel bir derin düzeltme yapmamış. Lakin bu noktada sert bir düzeltme görmüş S and P tarafı. Bunun aynısını şu an burada yaşama ihtimalimiz bulunuyor. Güzel bir yükseliş yaşıyor ve düzeltmesi de bir o kadar sert olacaktır. Neredeyse M A iki yüzlere kadar. Bu da benim gap boşluğu bölgesi olan çizdiğim grafikte mavili bölge altı binlere kadar S and P tarafında bir düşüş ihtimalimiz var. Nasdaq tarafında da durumlar aynı. Nasdaq tarafı da çok sert bir şekilde yükseliyor. Olası bir düzeltme durumundaki iki bin yirmi altının böyle geleceğini bir beklentim var. iki bin yirmi altıda sert bir piyasalar düzeltme yiyebilir. M A iki yüz tarafı yirmi bir bin sekiz yüz bandı. Yani Nasdaq tarafı için sert düzeltme bölgesidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu kadar da videomuz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamı gelmeye devam edecek. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar diliyorum.